Yargıtay, Esra Hankulu'nun ölümüne ilişkin davada son sözü söyledi. Ümitcan Uygun'a kasten yaralama neticesinde ölüme neden olma suçundan verilen 10 yıl hapis cezası onandı. Aleyna Çakır olarak bilinen Sema Esen'in ölümünden de baş şüpheli olan Uygun'un tahliye talebi reddedildi.
Kasten öldürme suçlamasıyla ağırlaştırılmış müebbet talep edildi. Kasten yaralama neticesinde ölüme neden olma suçundan hüküm giydi. Esra Hankulu davasında 10 yıl hapse çarptırılan Ümitcan Uygun'un cezası Yargıtay tarafından onandı.
Bak Allah rızası için yalvarıyorum. Ben şimdiye kadar sustum. Ben sustum.
Türkiye onu ilk kez Aleyna Çakır olarak bilinen Sema Esen'in ölümüyle tanıdı. Ardından adı Esra Hankulu'nun ölümüne de karıştı. O davada 10 yıl hapse çarptırıldı, parmaklıklar ardına gönderildi. Cumhuriyet Başsavcılığı Ümitcan Uygun'a verilen cezayı az buldu. 13 Nisan'da Ankara 9. Ağır Ceza Mahkemesi'nde görülen karar duruşmasında ağırlaştırılmış müebbet hapis istendi. Ancak temyiz Yargıtay'dan döndü. Birinci Ceza Dairesi kasten yaralama neticesinde ölüme neden olma suçundan verilen 10 yıl hapis cezasını onadı. Takdir indirimi uygulanmadı. Uygun'un tahliye talebi de reddedildi.
Hepsinden şikayetçiyim.
Tutuksuz sanıklar Furkan Gürgil ile Dilan Civelek ise delilleri karartma suçundan birer ay 6'şar gün hapis cezasına çarptırıldı. Hükmün açıklanması geri bırakıldı. Ağustos 2021'de ihbar üzerine Ankara'nın Mamak ilçesindeki bir eve giden polis, 25 yaşındaki Hankulu'nun hayatını kaybettiğini belirledi. O gece genç kadınla aynı evde kalan ve Aleyna Çakır'ın ölümüyle ilgili soruşturmanın da baş şüphelisi olan Ümitcan Uygun ile birlikte iki kişi gözaltına alındı. Başsavcılık, Uygun'un Hankulu'nu öldürdüğü, diğer iki sanığınsa suç delillerini kararttığına iddianamede yer verdi.